Yani bir insan hep aynı mı geç kalmışlığı yaşar her hafta sorusunu ben her hafta kendime soruyorum. Hani dün zaten dersim yoktu. Hoca Bulgaristan'da. Bugün 9'da dersim var. Hani kalktım mı? Kalktım ve 30 saat şunu çekmeye çalıştığım için geç kaldım. Şu an saat 8.30 oldu. Burada her şeyden habersiz gidiyorum. Metronun orayı bayağı kazımışlar, bir şeyler olmuş. Bu sabah trafiği nedir? Hemen okula geldik, bir şeyler içtik. Kütüphaneye ışınlanmaya gidiyoruz şu an. Şu kütüphanede de bayağı biraz ders çalıştım. Burada beni hazırlanırken görüyorsunuz. Aynı zamanda burada bir şeyler konuşuyoruz. Bu benim bugünkü yıkık halim. Burada Harry Potter şeyimi gösteriyorum. Burada bir sürü şeye şaşırıyorum. Arkadaşımın notlarını görünce burada şok geçiriyorum. Çünkü ben sadece slide okumak. Arkadaşlarıma selam verdikten sonra ders çalışmaya devam ediyorum. Sonra acıkıyorum, gidiyorum bir yemek yiyorum. Ama sonra çok yorulmaya başladım. Çünkü çok sırtım ağrıyordu. Sonra dedim ki artık ben eve gitmeliyim. Sonra benim orada yıkık yıkık dışarı çıktım ve yine utanaraktan kendimi <laughs> çekemediğim anları görüyorsunuz. Sonra metrobüstü, tekrar metro, eve gelmece. Eve gelip tekrar uyudum. Çünkü dün gece hiç uyumamıştım. Aslında ders çalışacaktım tekrardan ama çalışamadım. En sonki <laughs> size yıkık halimi burada gösteriyorum. Aynı prens gibiydim. Bay bay.